Böyle uğraşmayı bırak. Şu haline bak.
Tamam. Ama bu bir çözüm bulmamız gerektiği gerçeğini değiştirmiyor.
Aa, ne için? Her şeyde bizden daha iyi oldu ortada.
Hey, neyin var senin, vazgeçemeyiz.
Onu yenebilecek tek kişi işte. Aa, bu neydi böyle? Aa, aa, ay, ay.
<laughs> Klasik Tina numarası. Eminim her şeyi hissediyor ve inancımızı kaybetmemizi istemiyor.
Biliyor musun? Aslında haklısın. O Googly Moogly'ye gününü göstermeliyiz.
Hı hı.
Hadi bir parti verelim. Ama sıradan bir parti olmayacak. Dünyanın en iyi partisi olacak.
<laughs> Evet.
Tamam mı?
Hı hı.
Bir sürü pizza ve kola olacak.
Hı hı. Hı hı.
Eva'ya nasıl insanları eğlendirdiğimizi göstereceğiz.
Hı hı. Harika fikir. Pekala, anlaştık mı?
Evet, anlaştık.
<laughs> Hadi gidelim.
Ha, nereye?
Ne demek nereye? Az önce planladığım partiyi organize et. Benim hiç vaktim yok. Daha manikürümü, pedikürümü ve diğer işlerimi yapmam gerek. hadi hadi.
Ya, ne bunlar ya?
Google kız gerçekten Her şeyi anında sipariş edebiliyor.
Vay, Google kız, evet, harika. Eva, bize internet hakkında biraz daha bilgi ver.
Şahane bir şey ya.
Konuşmanı dinlemek çok ilginç.
Aa, mesela arkadaşım ChatGPT ile takılırken.
Olamaz, ChatGPT ile arkadaş mısın? Vay be vay.
Bu çılgınlık.
Tabii ki. İsterseniz sizi bir gün tanıştırabilirim.
Oo, gerçekten harika.
Gerçekten harika.
Siz de kokuyu alıyor musunuz?
Ne kokusu?
Ee, çöp tenekesi gibi kokuyor.
Merhaba çocuklar.
Ha, şimdi anladım.
Alın bakalım, bunlar sizin için. İşte.
Ne? Çöp kutusu bulamadığın için çöplerini bize mi veriyorsun?
Tabii ki hayır. Bunlar Kitty ve benim birlikte planladığımız parti davetiyeleri. Hepiniz davetlisiniz. Çok eğlenceli.
Ay, ben ikna olmadım.
Evet, ben de. Davetiyenin görünüşü hiç hoş değil.
Kesinlikle ben gelmiyorum.
Ben de.
Aa, hey, ciddiyim. Gerçekten harika vakit geçireceğiz.
Bir şey diyeceğim. ChatGPT de partiye gelecek mi?
Aa, kim? Ee, başka bir sınıftan mı? Ee, isterseniz onu da davet edebiliriz. Olabilir yani.
Evet, öyle düşünmüştüm. Beni sayma.
Beni de. Her neyse, nerede kalmıştık?
Aa.
Bir şey diyeceğim. Sanırım ben geleceğim.
Ne?
Evet, yeni okuluma uyum sağlamalıyım.
Hmm, ama nasıl? Ee, sen davetli bile değilsin.
Aa, eğer sen gidiyorsan ben de gelirim.
evet, ben de ben de. Ha?
Aa, ben de.
Ben de öyle.
<laughs> Mia, bir şey mi diyordun?
Hayır, e, bir şey demedim. Sadece bugün saat altıda görüşmek üzere.
Umarım lavabo da vardır.
Hey hey, ben geldim. Bir saniye. Bunlar da ne? Bunlara süs mü diyor? Yemeklere bak. Neler oluyor ya? İnanamıyorum.
Neler oluyor ya?
Oo, siz de gelmişsiniz.
Bunlar da ne böyle şimdi?
Buna havalı parti mi deniyor şimdi yani?
Tam bir felaket.
Bunları yiyecek mi şimdi? Ee, hayır, alakası yok.
Hiçbiri güzel değil. Bilseydik gelmezdik.
Daha da kötüleşmeden gidelim.
İğrenç.
Hayır hayır hayır, durun, ben yapmadım.
Daha fazla dayanamayacağım.
Mia yaptı ama merak etmeyin, hemen düzelteceğim. Beni tanıyorsunuz. Tamam, bir saniye. Bakalım.
Yaparsan yap, bu sorunu çözemezsin.
Bakalım şimdi saatten sonra hiçbir işe yaramaz.
Tamam, balon siparişi verelim. Parti için fon siparişi verelim. Parti süsleri sipariş edelim. Daha fazla süs. <gasps> Ve tabii ki pizza. Daha fazla pizza. Ve içecekler. Tamam, artık her şey hazır. Sonunda eğlenebiliriz.